Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. İşte ne yapacağız daha ya? Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar çok halsizim ya. Kaç saattir video çekmeye çalışıyorum. Çok zor abi. Kaç kere video çekmek istiyorum. Başım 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 başım. Kaç kere. O. Benim şimdi zindandan kaçacak halim mi var ya? Biraz şurada dinleneyim. Aşağıda cehennem var yine ya. Cehennem var aşağıda. Öf, kaç kere cehennem gördük ya biz. He? Kaç kere ateş gördük. Bunlar kim yapıyorsa? Öf, yine zindana yakalandık. Uyuduk uyuduk uyuduk. Benim ne suçum vardı ya? Şuna hizmetin. 2 metre ejderha arkadaşlar. Şimdi birazdan görürsünüz diye düşünüyorum. İnşallah çok çok yanmazsak. Allah diye git şuraya. Ah, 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 ah. Ah. Samanyolda mı çıktı? Ah. Abi çok hızlı değilim ama ya. Sans'tan. Arkadaşlar ben Sans'la yarışacağım. Bu zindanın yapıcısını ben döveceğim onu. Döveceğim. Pataklayacağım. Neye kaçacağım? Ne zıkkımı yapacağım? Ben de bilmiyorum. Bilmeyen zıkkım nasıl yapılır? Hala bilmiyorum lan. Ama ben ne zaman öğreneceğim? Pff, kafan kırıldı la. Seni pislik. Pff. 2 dakika olmuş, daha 6. levelde geldik ya. Çok iyi. Şimdi 7. Şimdi 8. Şimdi 100. Oğlum aşağıda yine cehennem var arkadaşlar. Cehennem var aşağıda. Ben kaç kere ateş göreceğim? Oh be. Dur bir dakika. Burada ateş varsa orada niye su var? Babucu. Seni aşağıdan atacağım. Suda boğulum. Bana ne kardeş ya? Oo, ayı kapanı arkadaşlar. Bunları yakalamamız gerekiyor ya. Kaç kere doğma sen de ya. Esselamun aleyküm. Aleyküm selam.
Kim osurdu? Selamünaleyküm kardeş. Şimdi seni yedim. Ah! Ben şimdi seni yedim. Arkadaşlar daha demin ne oldu lan öyle çarpıştık adamla babacı. Ya ben eskiden ne kadar güzel videolar çekerdim ya. Şimdi nasıl çekemiyorum anlamıyorum arkadaşlar ya. Ama benim için abone ve like atmayı unutmayın. Tek dediğim şey bu. Bakın. Şimdi bak bulacağım. Baklamadık arkadaşlar. <laughs> Bakım olmadı. Tamam lan bakım oldu bu sefer. Bak bak. Bıraklık bir şey yapacaktım. Yine lan ay pipimden geçti lan. O şaka lan. Kim osurdu? Ben. Tabii ki zindanı yapan kişi. Kim ateş koydu? Şeytan. Ne olacak tabi. Şeytan bak senin tuzaklarını yakalamak istemiyorum. Dönüşte seni döveceğim. Selamünaleyküm kardeş. Lan sen burada ne arıyorsun? Ne diyor bakayım? Aa, bu Türkçe konuşuyormuş ya. Tövbe tövbe ben Amerika'ya mı geldim? Ama şöyle bir şey var. Amerika değildi burası, Türkiye. Adam niye İngilizce söyledi o zaman? Babici. Buna kafamı soydunuz ya. Ben böyle bir güçte olmayan bir şey ya. Oh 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 oh. En güçlü ülke benim dermişim. Diyorum. Bak şuranın bug'ını buldum. Bak. Ya şuraya çıkabilsem neyse. Bir şey olmaz keneke. Burada inşallah tek seferde geçerim. Abi ne kadar yol gelmişiz la. Arkadaşlar. Ay, bacaklarımız yana yana. Asit dolu bir yere geldik. Ateş ateş ya. Bip. Bip bip bip.
Hayır, Rusya. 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 Ne Rusya'sı? Kesin ben ölürüm. Kesin burada ben ölürüm. Hayır. Bu abici. Aa, geldim. Aa, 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 gelmişim lan. Bak şeytan tuzakları part 1. Görmediler be. Etrafı kontrol ediyor. Lan adam akıllı dövmüşüm şurada. Al. Kaç kaç lan. Lan ben senin yapacağın işi. Heh. Bay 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 bay. Sani dere güle güle. Oh be. Adamı dövdüm. Akşam etraf kontrol ederken beni nasıl görmedi lan o? Niye saldırmadı? Brrr. Açıldı. Birisi inşallah yine çılgınlık yapmaz. Aa evet yapmadı. Kardeşim öldün mü? Yo. Bu hareket etmiyor la. Ha bak. Şöyle git. Kafam öldü la. Arkadaşlar kafam bit oldu. Şimdi belim bük oldu. Yapmayayım. Akşama gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar burada ölmüştük. Normalde biz şimdi 17. leveldeydik. Değil mi ya? Değil mi? Ha? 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 Allah'ım ya. Aleyna da bak sen de bilerek ölüyorsun ya. Bip bip. The seeds of Kontrol. Öldük ya. Öldük. Erkek. Öf ya, daha çok var bitmesine. Öf. Bu ne la? Dondum la. Lan tövbe tövbe.
Oğlum ya ben başlam senin şakana da makana da. Tamam. Ha, ben kışkırtma yaptım. Heh, ne oldu bak, iyi oldu. Manyak ya. Hop hip hip. They say the Philip Fimian Cross. Aa bak kışkırtıyordu beni. Ha ne oldu? Ha şimdi kışkırtamıyor beni. Bak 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 bak. İyice iyice. Gidi iyice. Lan oğlum. Ana. <laughs> Lan oğlum yatağın altına gidiyorum az kalsın. 10 dakika oldu. Ben hızlıca geçeyim ya. Ben sizi hiç dövmek istemiyorum ya. Evet, Hikmet'in olduğu bölüme. Evet. Hizmet. Hikmet ne ya? Hizmet. Ya ejderhanın adı Hikmet'ti. Tövbe tövbe. Lan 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 lan! Hizmet bizi nereye getirdin lan? Hadi bakayım. Hop. Arkadaşlar bu arada hiçbir şey de konuşmayayım. Yoksa ölürüm. Ölürüm. Bir canlı ders yapamam. Arkadaşlar buraya kadar geldik sanıyorum. Geçtik arkadaşlar, hizmet. Görüş. Şöyle bir dahakine düzgün bir şey yap. Acaba şimdi hangi lokmayı yiyeceğiz? İnşallah iyi bir şeydir ya. Evet bakayım. Bir dövüşlü bir yere geldik. Ya 11 dakika olmuş. 11 dakika ya. Uf, çok yandım tabii arkadaşlar. Bu sebeple dikkatim dağıldı. E bak şimdi Hikmet beni öldürme. Anne! Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz, ben senin sahibinim. Anne ölüyorum. Keşke suya atlasaydım ama. Bakın ben bu videoyu çekmeyeceğim. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bye bye. Bye bye.